Yeni haftanın ilk işlem gününden herkese selamlar. Ben Piyasa Koçu. Trade Markets Club'ın küresel piyasalar yayınında bugün geçtiğimiz hafta Cuma günü yayınlanan ABD tarım dışı istihdam veri paketi ve yeni haftada yayınlanacak verilere göz gezdireceğiz. Teknik anlamda ürünlerde nerelerdeyiz ve hangi bölgelere kadar satıcılı seyir devam edebilir, nerelerden tepki alabiliriz? Bunları takip ediyor olacağız, inceliyor olacağız. Geçtiğimiz hafta tarım dışı istihdam veri paketine baktığımızda 125K'dan 159K'ya bir artış beklentisi varken 151K ile istihdamda yukarı yönlü görüntü devam etti. Ancak beklentinin karşılanamaması istihdam verisinde piyasalarda bir miktar istihdamda soğuma işareti var mı, emareleri gözüküyor mu soru işaretini beraberinde getirdi. İşsizlik oranında %1 oranında bir artış geldi. Yine baktığımızda ortalama saatlik kazançlarda beklentilere paralel %0,1'lik bir geri çekilme aylıkta, yıllıkta da beklentiyi karşılayamayan bir ortalama saatlik gelir görüntüsü oluştu. Ancak istihdam veri paketi bu görüntüye rağmen güçlü algılanmaya devam etti ve piyasada baskı geçtiğimiz hafta kapanışında da sürdü. Yeni haftaya bakacak olursak yeni haftanın ilk işlem gününde önemli bir veri akışı açıkçası yok. Yarın ABD tarafında yine istihdam göstergesi olarak kabul edebileceğimiz iş imkanları ve personel değişimi oranı JOLTS verisini karşılıyor olacağız. Burada beklentilere paralel bir veri istihdamda güçlü görüntüye işaret eder ve baskıyı devam ettirebilir. Çarşamba günü haftanın en kritik verisini görüyor olacağız. ABD tüketici fiyat endeksi enflasyon verisi, burada yıllıkta %3'ten 2.9'a bir geri çekilme beklentisi var. Yine çekirdek tarafa baktığımızda %0,1'lik bir geri çekilme %3.3'ten 3.2'ye gerçekleşmesi bekleniyor. Yıllıktaki beklentilere paralel geri çekilme gözlemlenmesi piyasalarda görece bir rahatlama oluşturabilir, bir nefes alma tanıyabilir piyasalara Trump tarifelerine rağmen. Burada Trump tarifeleri gündemiyle riskli varlıklarda baskının devam ettiğini görüyoruz. Yine Rusya-Ukrayna savaşının detaylarına baktığımızda Trump'ın müdahalelerinin pozitif sonuçlar doğurabileceği haber akışları değerli metalde de güvenli liman alımlarını baskılıyor diyebiliriz. Ancak tarifeler gündemi yine güvenli liman talebini belli bir seviyede korumaya devam ediyor değerli metal tarafında. Perşembe ve Cuma'ya göz gezdirecek olursak Perşembe ABD üfe tarafında enflasyon aylıkta takip ediyor olacağız. Cuma günü ise Almanya enflasyon verisini karşılıyor olacağız. Enflasyon haftası diyebiliriz bu haftaya. Haber akışlarında altın güçlü seyrini sürdürüyor. Küresel ekonomik görünümle ilgili artan endişelerin güvenli liman talebini desteklemesiyle yükseliyor başlığı var. Burada bir yükseliş gerçekleştiği söylemek çok doğru değil açıkçası ki bunu fiyatlara baktığımızda biz de net bir şekilde göreceğiz.
Geçtiğimiz hafta istihdam verisi sonrası Powell açıklamalarıyla birlikte Fed Watch'a baktığımızda Haziran indirimi beklentisi %25 baz puanlık bir beklenti %56.9'a yükseldi. Eylül ayındaki beklenti baktığımızda yine %38.3 seviyesinde korundu. Burada Haziran ve Eylül'de faiz indirimi beklentisi devam ederken Ekim ayında da bir faiz indirimi daha, bir 25 baz puan indirim daha beklentisi canlanmış durumda. Geçtiğimiz hafta kapanışıyla yeni haftaya başladığımızda 3 faiz indirimi beklentisi ve Fed Watch tarafında görüldüğünü gözlemliyoruz. Burada faiz indirimlerinin sayısında artış beklentisi piyasaya pozitif bir etki oluşturması beklenirken hala riskli varlıklarda yeni haftada satıcılı bir seyirle karşılaştık. Burada Trump tarifeleri, Trump gündemi özellikle bunu sebebiyet veriyor. Yine Bloomberg tarafında küresel piyasalarda inişli çıkışlı seyir gerçekten çok yaratıcı bir başlık. İnişli çıkışlı bir seyir varmış piyasalarda arkadaşlar. Müthiş. Aksini zaten düşünemezdik diye düşünüyorum. Trump tarifeler sürecinin yanı sıra Rusya-Ukrayna arasındaki gerginliğin ateşkese sıcak bakılabileceğine dair umutların artması riskli varlıklar için önümüzdeki süreçte bir pozitif beklenti oluşturabilir. Değerli metal tarafında ise bir baskı oluşturabilir. Keza Trump'ın söylemlerine baktığımızda tarifeler gündeminin başta piyasaları negatif etkileyebilecek bir unsur olsa da orta uzun vadede bu durumun tersine döneceğine dair söylemleri yine 2025'in ilk yarısındaki seyrin 2025'in ikinci yarısındaki seyre göre biraz daha risk iştahının düşük olacağı, 2025'in ikinci yarısında Haziran ayı ile birlikte Fed'in faiz indirimine de gitmesi başlaması durumunda iştahın yeniden canlanabileceği beklentisi şu an için bizim majör beklentimiz. Fiyatlamalara bakacak olursak DXY tarafında 103.70'teyiz. Haftalıkta negatif seyir. Geçtiğimiz hafta sert bir kapanış. Yeni haftada da negatif bir başlangıç gerçekleştirdik. Burada günlük periyota indiğimizde 0.61804 bölgesinin altında fiyatlandığımızı görüyoruz. 102.30'a kadar aşağı yönlü bir alan 104 üzeri günlük kapanış gerçekleşmedikçe takip edilebilir teknik disiplinde. Keza ABD 10 yıllıklarına yine günlükte baktığımızda 0.50'ye yakın, 4.20'ye yakın bir fiyatlama, 0.382 4.35 direnç kademesinin altında 4.20 pivot seviyesindeyiz. 4.26 4 bölgesine kadar sarkmalar devam edebilir. 4.20 üzeri miyiz altı mıyız? Bunu takip ediyor olacağız. Teknik anlamda günlükte 10 yıllıklarda ve DXY'deki geri çekilmeye rağmen tarifeler gündemiyle baskılanan bir küresel piyasalar ABD hisse senedi piyasası olduğunu yeniden altını çizelim. Keza VIX tarafında %26 puan seviyelerine yükseldik. Burada korku endeksinin yukarı yönlü seyrini koruduğunu görüyoruz.
Korku ortamı, endişe ortamı arttıkça S&P tarafında ve genel ABD endekslerinde baskı devam etmekte. Burada 20 altına yeniden bir dönüş beklemek, görmek piyasa için yeniden risk iştahının artması açısından önemli olacaktır. Paritelere bakacak olursak Euro'nun değer kazanımıyla özellikle bu tarafta DXY'nin değer kayıplarının derinleştiğini de söylemek yanlış olmayacaktır. Euro bölgesinde enflasyonda istenilen hedefe oldukça yakın bir seviyedeyiz. 2.3 bölgelerine kadar Euro bölgesi için enflasyon 2.3, 2.5 bu bölgelerde geziyor ki hedeflenen %2 seviyesine oldukça yakınız. Yine geçtiğimiz hafta Euro bölgesinde Nisan ayında faiz indirimlerine bir ara verilmesi ve bekle gör politikasına geçilmesine dair söylemler gündemde piyasada yankılandıkça Euro'da değer kazanımları, DXY'de değer kayıpları devam ettikçe paritelerde dolar karşıtı fiyatlanan ürünlerde yukarı yönlü seyir devam etti. Burada 1.0950 bölgesi kritik. Haftalıkta 200 haftalık ortalama bulundu. 1.0880 bölgesi keza yine kritik bir bölge. Bu bölge üzerinde haftalık 0.880-0.950 bölgeleri üzerinde haftalıkta kapanış görmedikçe Euro dolar içinde yukarı yönlü iştahın bir miktar baskılanması şaşırtıcı olmayacaktır. Burada 0.610-0.950 arasında bir yataylık gözlemlenebilir. Tabii ki önümüzdeki süreçte burada merkez bankaların para politikası ve bu yolda izleyecekleri, atacakları adımlar yön belirleyici olacak. Sterlin dolar tarafına baktığımızda keza 27.60 üzeri bir haftalık sert kapanış, ardından pozitif seyrin devamı. Burada 1.31.20, 1.34.10 bölgelerine doğru yükselişlerin devamı teknik disiplinde yükselen kanal içerisinde yeniden takip edilebilir. USD-JPY tarafında ise hem Japonya'nın faiz artırımlarına gidecek beklentisi hem dolar endeksinin değer kayıplarıyla USD-JPY tarafında da baskı devam etmekte. 147.10 bölgesine kadar geriledik. 146.50, 145 bölgelerine kadar sarkmalar ana trend yönünde devam edebilir USD-JPY için. Küresel piyasalar tarafında Alman endeksine baktığımızda 22.800 puan seviyesindeyiz. Günlükte daha net göreceğiz. Burada yukarı yönlü hareketlilik eğilimi 23.500'den bir dönüş geldi ve yavaşladı. Geri çekilmelerde 22.600 bölgesinden bir tepki aldık. Burada baskı 22.100 10 21.900 bölgelerine kadar teknik olarak normal karşılanır ve düzeltme hareketi olarak kabul edilir. Euro bölgesinde enflasyon verisi Almanya için Cuma günü yayınlanacak. Cuma gününe kadar bir miktar baskı görsek de yeniden geri çekilmelerin bu tarafta piyasa için alıcılı görülebileceğini söylemek yanlış olmayacaktır. Önemli destek seviyeleri kaybedilmediği sürece DXY tarafında. Yine ABD 10 yıllıklarına bakacak olursak öncelikle haftalıktan bakmak istiyorum. Haftalıkta en genişteki yükselen trendin teyidindeyiz. 19.500 yine en genişteki dalga boyunu attığımız, yükselen trende attığımız Fibonacci'nin 0.236 destek seviyesi 19.540'a tekabül ediyor.
Bu hafta çarşamba günü ABD enflasyonunda yıllıkta bir geri çekilme pozitif beklenti var. 19.540 bölgesi altında haftalık kapatmadığımız sürece yeniden burada umutlar yeşil tarafta kalmaya devam edebilir. Endeks için 19.540 haftalıkta Nasdaq'ta pivot bölge altında derinleşmeler 17.800'e kadar takip edilebilir. Üzerinde kaldıkça yeniden 20.800 ve üzeri 22.000 bölgelerine doğru bir yatay seyir içerisinde yükselişler takip edilebilir. Neden yatay seyir diyorum? Burada Trump tarifeleriyle baskılanan bir piyasa var. Fed'in faiz indirimi beklentileriyle de iştah bulmaya hazırlanan bir piyasa aynı zamanda fiyatlanıyor. Geri çekilmeler kısıtlı kalabilir. Geri çekilmelerde önemli eşikler aşılmadığı sürece yeniden umutlar yeşil tarafta kalmaya devam edebilir diyelim. Dow Jones tarafıyla S&P'ye baktığımızda tabii ki Nasdaq'taki kadar pozitif tarafta kalamıyoruz. Nasdaq'ta daha trend kırılımı gerçekleşmemesi sebeple ve yakın bir Fibonacci desteği olmasından kaynaklı orada umutlar hala önemli destek seviyesi altına geçip geçmediğimize bağlı. Dow Jones tarafına bakacak olursak yine aynı dalga boyuna Fibonacci attığımızda burada 42.000 bölgesi bizim için kritik. Şu anda yakın fiyatlandığımız bölge altındaysa 41.500 bölgesi bizim için önemli. 41.506 kaybedilmedikçe burada yeniden 43.400-41.500 arası bir yataylık söz konusu olabilir. Eğer 41.400 altına geçersek burada da satıcılı seyir daha da sert bir şekilde devam edebilir. Önemli bölgelerdeyiz. Karar bölgelerindeyiz. Alarmlı takip edilmesi gereken bölgelerdeyiz. S&P 500 tarafında keza yine 5630 attığımız Fibonacci'nin, ki şunu şöyle biraz daha güncelleyebiliriz. En tepe noktaya çekecek olursak 5670 bölgesi altı kapanış görmedikçe yine burada da bir trendin teyidine bir istek, bir toparlanma şaşırtıcı olmaz. Trend üzerine geçmedikçe tabii ki burada daha görece yatayda ve satıcılı bir beklenti teknik disiplinde olur. Ancak destek seviyelerinde 5670 altı mıyız üstü müyüz bunu takip ediyor olacağız. S&P 500 için altında 5370 bölgelerine kadar derinleşme kabul edilebilir. Teknik disiplinde üzerinde kaldıkça 6150'ye kadar toparlanmalar da yine beklenebilir piyasa genelinde. Değerli metallere bakacak olursak haftalıkta değerli metallerde ons altın geçtiğimiz haftayı pozitif kapatmayı başardı. Yeni haftaya satıcılı bir seyirle başladı. Günlük periyotta baktığımızda burada düzeltmenin daha da derinleşmesi söz konusu olabilir mi? Burada 2940 bölgesi üzeri kapanış görmedikçe açıkçası 2855-2830 geçtiğimiz hafta gördüğümüz iğne ucu bıraktığımız seviyelere sarkmalar teknik disiplinde düzeltme olarak normal karşılanır. En genişte baktığımızda günlükte bir düşen başlayacak mı diye kesik çizgili bir trend atmıştık. Bu trend üzeri bir günlükte kapanış göremedik ve bu trend bölgesinden yeniden satıcılı bir seyirle yeni haftaya başladık. Burada dikkatli olmakta fayda var. Eğer yeniden bir alıcılı tarafa geçmek istiyorsanız burada önemli destek seviyelerini takip etmelisiniz. 2855, 2830 bu alan kaybedilirse artık bizim için en güçlü destek bölgesi 2790 bölgesi takip ediliyor olacak. Düzeltmenin bu bölgede son bulması beklenebilir. Teknik disiplinde bir önceki tepe noktamız önemli bir destek görevi görecektir. Tabii ki buralara kadar sarkmalar devam edecek mi? Bunu öngörmek güç. Ancak Rusya-Ukrayna arasındaki gerginliğe dair, savaşın sonlanmasına dair pozitif haber akışları burada değerli metalde bir miktar kar realizasyonları düzeltmelere sebebiyet verebilir. Tarifeler gündemine rağmen, Trump tarafından gelen açıklamalara rağmen. Gümüş tarafına bakacak olursak 32.50 önemli bir bölge demiştik. Burada da altında olduğu gibi günlükte bir düşüş eğilimi 1, 2, 3 gördük ve attık. Üzerine geçip 32.50 üzerine kalıcılık sağlamadıkça 33.50, 34.80 hedeflemenin hayal olacağını söyleyebiliriz. 32.50 altında kaldıkça burada da 31 bölgesi bizim için önemli destek bölgesi. Dip olarak görebileceğimiz altındaki 2790 gibi güçlü destek görebileceğimiz bölgesi 30 dolar seviyelerine kadar derinleşen bir alan var burada. 32.56 kaldıkça burada yukarı yönlü iştahın baskılanmaya devam etmesi şimdi teknik disiplinde normal karşılanır. Petrol tarafına baktığımızda haftalık periyotta 66-70 bölgesinde fiyatlanıyoruz ve baskının 66 ve 65 bölgelerine doğru devamı şaşırtıcı olmayacaktır şu anki temele baktığımızda. Petrol için yukarı yönlü iştah baskılanmaya devam ediyor. Geri çekilmelerde ise kritik destek bölgesindeyiz. Yine dip olarak kabul edebileceğimiz 65-63 bölgeleri arasında burada bu alan aşağı yönlü kırılmadığı sürece yeniden alıcılı seyirler takip edilebilir. Burada Nisan ayında önümüzdeki ay gelecek OPEC kararı fiyatlamalarda yön belirleyici olacak. O sürece kadar 70 dolar ve 66 dolar arasında bir yataylık görmek bu tarafta şaşırtıcı olmaz. Günlük ve 4 saatlik periyotlarda burada bir yatay kanal içerisinde trade fırsatı tanıyabilir. 66 bölgesinde, 65 bölgesinde dip kabul edip yukarıda 70-73 bölgesinde yeniden satıcılı değerlendirerek bir yatay süreç yönetilebilir. Petrol tarafında şu an için belirsizlik ortamı Daha da fiyatlamalarda trade fırsatını açıkçası zorlaştırıyor. Natgas tarafına bakacak olursak haftalık periyotta net göreceğiz. 4.50 bölgesine kadar toparladık. Orta uzun vade kanalın ilk videolarından beri bahsettiğimiz 3.30 bölgesi aşılırsa bu bölge güçlü bir destek bölgesi haline gelir ve altına kapanış görmek için orta uzun vade yukarı yönlü beklenti burada korunur diyorduk. Yine baktığımızda 4.50-4.90 bölgelerine kadar yükselişler takip ettik. Ki 4.90 üzeri bir kapanış görürsek yukarı yön beklentimiz 6.50'lere kadar çıkabiliyor. Burada yüzdesel bazda iyi bir fırsat sunan bir ürün olduğunu her zaman söylüyoruz Natgaz'ın. 3.30 önemli bir destek bölgesi. Bu tarafa geri çekilmelerde 3.36 kapanış görmedikçe yeniden piyasa bu bölgeye alıcılı görebilir. Ortalamalar bu bölgede sıkışmış durumda. 21 günlük 200 günlüğü yukarı yönlü kestiğini görüyoruz. Teknik göstergeler burada orta uzun vade için hala yeşil tarafta kaldığını söylemek yanlış olmayacaktır. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Bol kazançlı bir hafta diliyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.